E, merhabalar, İrfan Soykan, kırk altı yaşındayım. E, bel fıtığı ile ilgili problemlerim vardı. Bel ağrılarım vardı çok ciddi. E, birçok ortopedi doktoruna gittim. Çekilen filmlerle beraber Orhan Bey'e geldim. E, sağ olsun doktorum çok ilgilendi. E, yapılan e, testlerde güç kaybı olduğunu e, fark ettik. Özellikle sol e, bacağımda, sol kalçamda. E, bunun üzerine ameliyat olmaya karar verdik. E, yaklaşık bir ay önce e, ameliyatı gerçekleştirdik. Çok başarılı geçti. Yaklaşık yarım saat kırk dakikalık e, bir ameliyat oldu. E, daha sonrasında hemen aynı gün e, bir dört beş saat sonra yürümeye başladım. E, ertesi gün sabah eve geçtik. E, bir hafta sonrasında tekrar evde ayağa kalktım. Herhangi bir problem yaşamadım. üç hafta sonrasında tekrardan yürümeye başladım. iki kilometre, üç kilometreye kadar çıkan yürüyüşler yaptım. Bir ay sonrasında